Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, düşman ülkeden itiraf geldi, dünya gündemi resmen sallandı. Dendias açıkladı, Türkiye gibi yapamayız dedi. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias, Türkiye'yi örnek göstererek hem geçmişte hiç olmadığı kadar güçlü deniz kuvvetlerine sahip olmaları hem de İHA üretmeleri gerektiğini söyledi. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias, Larissa şehrinde partisi Yeni Demokrasi'nin gençlik kolları tarafından düzenlenen etkinlikte yaptığı konuşmada, bizi paraları sokağa atıyorlar diye suçlayanlar, Ege'nin ötesinde hangi gemiler inşa ediyorlar bir baksınlar. Bu gemiler ne Ege'de tur atmak ne de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temel atma törenlerine katılması için inşa ediliyor. Yunanistan geçmişte hiç olmadığı kadar güçlü deniz kuvvetlerine sahip olmalıdır dedi. Bakan Dendias, Yunanistan'ın İHA üretimine geçilmesi gerektiğini de belirterek, Türkiye İHA üretirken aynı şeyi Yunanistan'da yapmaması hiçbir, hiçbir sebep yok ifadesini kullandı. Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerde son dönemde yaşanan normalleşmeye rağmen Dendias, Atina'da Ankara ile ilişkilere mesafeli yaklaşmayı sürdüren isimlerden biri olmaya devam ediyor. Yunanistan'la Türkiye arasında geçtiğimiz günlerde büyük gerilimler yaşanıyordu. Ancak Türkiye'nin geçtiğimiz yıl bugün asrın felaketi olarak nitelendirdiğimiz Kahramanmaraşlı merkezli depremlerde tüm dünya ülkeleri gibi Yunanistan'ın da Türkiye'ye yardım elini uzatmasıyla iki ülke arasındaki bürokraside olan ve politikada olan tüm buzlar erimişti. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.